Orta yolu bulacağız gençler. Sizin bize öğretecekleriniz var, bizim de sizlere. İnşallah başarılı olacağız. Ha, ne diyorduk? Domates soslarından nerelere geldik? İşte yalnız çalışırken ben de iletişim kuramadığım için böyle kendi kendime konuşur, anlatır oluyorum. Bazen çok dolu şeyler konuşuyorum, anlatıyorum. Tabii bunları kaleme almak veya videosunu çekmek gerekir ama her zaman bunda başarılı olamıyorum. Bazen de böyle kameranın karşısındayken heyecanlanıyorum, söyleyeceklerimi de söyleyemiyorum. Ee, önceden çalışmış değilim. Çalı-, spontane gelişen bir şey. Belki de, e, biraz çalışsam, yazsam, oradan okusam başarılı olacağım. Ama böyle olsun, doğal olsun. Hayat her zaman sizin doğallığınızda saklı. Yapmacık davranışlar bize hiçbir şey kazandırmıyor. Biz biz olalım, gerisi gelir. Ne kadar gelirse, gelmeyebilir de. Ee, hayat sizin yaşadığınız şekildedir. Başkalarının yaşantıları bize çok güzel görünebilir ama dıştan baktığınızda öyle olup içine girdiğinizde farklı dünyalara girebilirsiniz. Bazı kötü anılar yaşadığınızda bu sefer hayatınızın değerli olduğunu ne kadar anlıyorsunuz ve binlerce şükrediyorsunuz. Gerçekten şükür, ama bu şükür sadece dille değil, yaptık, yaptığımız eylemlerle, yaptığımız, konuştuğumuz sözlerle, daha birçok bunu açabiliriz. Vakit dar, sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın, kolay gelsin.